Ey mümin dostları, sakin olun ve sakın ola, tarafınıza müteveccih bir şiir olarak algılayıp beni düzeltmeye kalkmayın. Dalalım valla. Zira bunları yazmak başlı başına bir cesaret örneğidir. Hatta manevi imzamdır. Türkçe dediğin öyle basite alınmaz. Adamı anında düzeltirler. Kim düzeltti anlamazsınız bile. Mesela teşrif eder misiniz denir. Gel demek bu noktada resmen emekliye ayrılır. Geldim demek de olur olmasına da teşrif ettim dersen herkes bir ayağa kalkar, eğriler düzelir, pasaklılar üstünün başının tozunu çırpar. Teşrif kelimesi her yere yakışmaz. Mesela markete teşrif edilmez, bakkala asla. Bakkalcı şişman ve bıyıklıysa hemen kaçın. Onlar kazık atarak kilo alıp arkanızdan bıyık burkar. Düğüne, toplantıya, misafirliğe içinizden gelmese bile teşrif edebilir, edilebilir. Ayrı mı yazılıyor? Ayrı mı yazılıyor? Neyse. Birlikte çalışmak var bir de. Bu ifade fazlasıyla basit kalır. Onun yerine teşriki mesai gerçekleştirdik dersek bir anda herkesin koltuğu kabarır, büyük bir halt yapmış gibi oluruz. Yanlış anlamayınız. Bu kelimelerle aram gayet mesafeli aslında. Ama öğrenmek boynumuzun borcu. Bundan ötürü ayrıca müteşekkirim. Teşekkür etmek önemlidir, kuru kuruya olmamalı. Sağ ol deyip geçmek verilen emeğe yapılmış bir haksızlıktır. Zarafet, katkılarınızdan ötürü müteşekkirim demeyi gerektirir. Sanki teşekküre kravat takılmış gibi. Şimdi bu noktaya dikkat. Bakın, yavaş yavaş düzeliyor ya da düzeltiliyoruz. Fark etmeden ve ettirmeden, biraz alayla ve tebessüm etmek suretiyle konuşmak dediğin sadece lisan değil gösteriştir biraz. Ben bu kelimeyi biliyorum. Bak, ne haber düdük der gibi. A detay. Affedersiniz, düdük kaba bir tabir oldu. Üstelik caiz olmayan bir tabir. Tabiri caizse. Şiirin bu kısmına kadar sabredenlere ayrıca müteşekkirim.
Bu da bir dayanıklılık testi gibi oldu. Galiba, sanırım resmi Türkçe'ye maruz kalma süresini ölçüyoruz sanki. Nihavent toparlarken arz ederim ki Türkçe güzeldir, kolay ve anlaşılır, yerine göre ciddi. Eğer bu şiir okurken içinizden hafif bir gülümseme geçtiyse amacına ulaşmıştır. Alaycı bir dille Türkçe öğretmek de başlı başına bir teşriki mesai işidir. Okuduğunuz veyahut dinlediğiniz için en içten, en resmi, en düzenli D büyük halimle müteşekkirim. Son olarak arz ederim ki bu yazının tamamı herhangi bir resmi kuruma sunulmak üzere değil, birbirimizi düzeltelim diye hiç değil. Sadece dili ne kadar düzeltirsen düzelt, hala hala ile hala karışık. Hangisi bıyıklı, amca mı, hala mı? Konu yine kaydı özür. Gülerken öğrenmek maksadıyla kaleme alınmış ve burada hitam bulmuştur. Müteşekkirim, müteşekkirim. Volkan Gülbitti. Müteşekkir.